Öncelikle merhaba. İsmim yine tekrarlayayım, Fidan Boduroğlu. Türkiye Emekliler ve Emekçiler Partisi İzmir İl Başkanıyım. Ama bir parantez açmak istiyorum. Evet, bir siyasi partiyiz fakat bizim siyasi parti oluşumuzun nedeni bir yasallaşma, kimlik. Onun dışında esas amacımız artık gelinen son noktada bu işin sağının solunun kalmadığı, doğusunun batısının kuzeyinin kalmadığı gerçekliğiyle birlikte bir halk hareketinin başlama zorunluluğu, ulus devletinin canlanması ve güçlendirilmiş bir parlamenter sisteminin oluşturma zorunluluğundan hareketle yola çıktık. Tabii şu anki konumuzla ilgili konuşursak her şeyden önce şunu söylemek istiyorum. Hepiniz bizden çok çok daha iyi her şeyi biliyorsunuz. Kemalizmin, Atatürkçülüğün, Kemalizmin ya da bu ülkenin şu anda geldiği noktanın hepimizin çok çok iyi farkındayız ki sizler çok çok daha öndesiniz bunda. Ben başka bir yerden bakmak istiyorum izniniz olursa. Haddimi aşmak istemem ama sadece birlikte bunları tartışıyor, konuşuyor, anlıyor olmak bile evet çok şey. Fakat ben bu işin halka yansıma kısmındayım. Yani senelerdir bunu çabasındayım. Ya da şöyle bir ufak bir örnek vereyim. Ağzına kadar dolmuş bir kül tablası yerde kırılmış ve dağılmış. Hangi tarafa gidersek gidelim, işte masanın neresindeydi, kim oturuyordu, kim itti, kim döktü. Hayır, artık biz bunu istemiyoruz halk olarak. Biz şunu istiyoruz. İşte kardeşim elimde küreğim, işte süpürgem, burayı ben bu şekilde temizleyeceğim ve bir daha kirlenmesine izin vermeyeceğim. Şimdi ideolojilerin hangisine bakarsak bakalım, gittiğimiz yolun neresine bakarsak bakalım, bütün yollar gerçekten Kemalizme çıkıyor. Bu bir gerçekliğimiz. Bunu hiç kimse inkar edemez. Yani dünya inkar edemiyor, bırakın bizi. O zaman biz bunu doğru öğrenelim. Tamam, kim öğrenecek peki? Bu işin farkında olanlar. Peki halka bu nasıl yansıyacak? İşte ben bu kısmındayım işin. Sokaktaki insanla bunu nasıl barıştıracağız? Bugün tarım sorunumuz var diyoruz. Peki topraktan koparttığım köylüyü toprağına tekrar getirebilecek miyim? Siz istediğiniz kadar burada kalkınma planları yapalım. Eğitim planı yapalım. Peki öğrenme sistemini tekrar getirebilecek miyim? Veliyle okulu ayrıştırdığım öğretmeni barıştırabilecek miyim? Şimdi bazı şeyler o kadar çirkin normalleştirilip, o kadar çirkin empoze edildi ki bunu esefle, kınayarak, üzülerek, içim böyle gerçekten yanarak söylüyorum. İnsanlar Atatürk'ten öp dedi kardeşim. Şimdi bu bir gerçekliğimiz bizim, bakın halk tarafından gerçekten öp dediler. Artı Kur'an'dan öp dediler. Şimdi en büyük handikapımız burada başlıyor. İşte biz bunu nasıl toplayacağız?
Bugün ben ülke içerisinde çok uzun yıllardır söz konusu olan gizli sömürge oluşumuzun farkında olan insanlara da baktığımda sadece aramızda konuştuğumuz ama bir şey çözmediğimizi gördüm. Hadi bunu geçelim. Eğitim, sağlık, ekonomi ve tarım ve benzeri gözle gördüğümüz problemlerin ben problem olduğunu düşünmüyorum. İşinin ehli insanlar otururlar bir haftalık, 10 günlük, 20 günlük çalışmalarla programlarını, planlamalarını yaparlar. Bu ülkenin tamamen her şeyin altından üstünden çıkış süresi maksimum 1,5 yıl. Emin olun 1,5 yıl sonra bu ülkede hiç probleminiz kalmaz. Ne ekonomide, ne tarımda, ne eğitimde. Ama esas problemimiz ahlaki deformasyonumuz, ahlaki çöküntümüz. Bugün burada konuştuklarımız ciddi gerçekliklerimiz, çok ciddi değerlerimiz. Ama dediğim gibi biz bunu halka nasıl yansıtacağız? Şöyle ifade edeyim. Ben beyefendiden nefret ediyorum. Öylesiye nefret ediyorum. Eğer beyefendi benim nefretimi hissetmiyorsa beyefendi bunu biliyor mu? Hanımefendiyi çok seviyorum. O kadar çok seviyorum. Bayılıyorum. Ama ben bunu eğer hanımefendiye yansıtmadıysam hanımefendi benim ona ait olan sevgimden bir haber. Peki bir kıymeti var mı o zaman nefretimin ya da sevgimin? Yok. Öyleyse çok özür dilerim. Bunu saygısızlık olarak adletmeyelim. Ama eğer halka yansıma yolunu bulamazsak bir araya gelip milyonlarca kez konuşmamızın da emin olun hiçbir kıymeti yok. Gerçekten yok. Çünkü günün sonunda şu kapıdan çıktığımızda, otobüse bindiğimizde, otobüsteki insanlara şöyle bir süzdüğümüzde burada konuştuklarımızın hiçbir işe yaramamış olduğunu net olarak göreceğiz. Televizyonlarımızı açtığımızda göreceğiz. Pazara çıktığımızda göreceğiz. İşte ben işin bu kısmındayım. Bizim ivedilikle bir araya gelişlerimizde halka ne şekilde yansıyacağımız sorusunun cevabını bulmak zorunluluğumuz var gibi geliyor. Ben böyle düşünüyorum. Umarım yanılıyorumdur. Daha basittir bu iş. Ama çok zannetmiyorum. Çünkü temel problemimiz şu anda bizim ahlaki deformasyonumuz ve toplumsal çöküntümüz. Ne sağlık, ne eğitim, ne ekonomi, hiçbiri. Ve halka yansıyamamamız. Çünkü ben çocukluğumdan bilirim. Çok kısa bir örnekle izah edeyim. Söğütlüyüm ben. İlçedir. Son böyle sokakta oynayan nesiliz. Komşulukla büyüyen çocuklarız ki çok büyük bir değermiş bu. Amcalarımız, teyzelerimiz, işte kravatlarını takan, takım elbiselerini giyen, bir yerlerde amir memur teyzelerimiz 15 sene önce kapısının önünde düştüğünde yarasını temizleyen Ayşe teyzeye 15 yıl sonra o gömleği kravatı taktıktan sonra selamı zor verdi.
Biz o insanların yanına yaklaşamadık. Biz sorular soramadık. Biz konuşamadık. Evet, hepsi değerli insanlardı. Değerli ablalarımız, abilerimiz, amcalarımız, teyzelerimiz, halalarımız da öğretmendiler, avukattılar. Ya da işte aydın kesim dediğimiz, mesela CHP'nin birçok yerinde görev alan insanlardı. Ama ne yazık ki kimse yanlarına yaklaşamıyordu. Şimdi böyle bir gerçekliğimiz söz konusu. Ben işin ne yazık ki bu noktasındayım ve yine söylüyorum, biz milyon kere de bir araya gelip eksilerimizi, artılarımızı tartışsak artık sonuçsuz kalıyor. Halka ne şekilde yansıyacağımız sorusunun cevabını bulmak zorunda olduğumuzu tekrar yinelemek isterim. Çok teşekkür ediyorum. Şans verdiğiniz için çok da memnun oldum.